Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde Samsung Galaxy J3 Pro var. J330F. Bunun ekran görüntüsü nasıl çekilir onu göstereceğim size. Şöyle modelini çıkaralım. Şöyle açma kapama birinci yöntem, şöyle açma kapama, bir de home orta tuş. Şöyle ekran görüntüsü çektim. İkinci yöntem ise şöyle tekrar açma kapama, bir de ses indirme tuşu. İkisini aynı anda basıyoruz ve ekran görüntüsü çekiyor.